Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte militer atlıyoruz. Militer temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Atladık militer arkadaşlar ve yukarıda iki kişi var. Şuradan aa, aa! Yukarıdan vurduk. Nerede bunlar? Hala yukarıda. Dur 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 bu gitti. Biri gitti. Tamam. Arkadaşlar birini hallettik, hemen bitirelim. Sadece iki mi geldi Naruto?
Evet, sesini aç.
Ha dur. Buradan bana işaret tamam. Ee. Aa sıkıyorlar lan. Oyunu direkt oynayacağım vallahi onları.
İsmi Ali Acil.
Ali Ali ne yani?
Sağda adam var Sasuke.
Oyuncu mu?
Olabilir.
Bekle geliyorum.
Bir ses duydum da. Şu an yok.
Şöyle. İşaret yap, oynayalım direkt.
Görmedim şu an. Boş ver ya.
Tamam gidelim o zaman. Arkadaşlar video izlerken like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve burada adam var. Oynuyor. Ananı avradını ödümü kopardın. Evde sanıyordum adamı.
Arabik dayari.
Oo! Dur dur Naruto dur. M dört ver bana gel.
Ben almadım.
Ver ver hadi. Çatışıyorlar. Mermi mermi mermi.
Attım nerede?
Tamam. M dörtsüz olmaz arkadaşlar. M dörtü sever yorum ben. Evet doğru.
Lan hile göstersene.
Arkadaşlar gidiyoruz. Adam orada mı?
Aa burada burada.
Tamam tamam gidiyorum. Hadi bir daha vur bir daha.
Direkt şurada bak.
Hadi. Tamam. Ananı avradını.
Ben vuracağım demedim mi?
Abi o kadar vurdum ya.
Yeah.
O kadar vurduk ya.
D B S affetmiyor.
Git git araç bul araç bul araç.
Ben, ben bir loot yapayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne diyeceğini bilmeyin Sasuke.
Hayır biliyorum. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar araç bulduk. Şimdi gideceğiz, fırraş atacağız. Kill lazım. üç kill var. Uy, uy. Benimki daha güzel de hadi Naruto'yu daha iyi. Lan bu taraftan gitseydim. Bu taraf, bu taraf, bu taraf aynen.
Oğlum uçak nasıl geçiyordu?
Çünkü o taraf uçak oradan geçiyordu. Ananı avradını.
Ölmek değil.
Tamam.
Adam adam adam.
Tamam bütün Naruto bot zaten. Ne gerek var yukarıya çıkmaya? Bitireyim bitireyim hemen.
Ne bileyim oğlum.
Mermim yok bu arada. yirmi sekiz mermim var.
Atla bakayım. Atla.
Oh, no, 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 no.
Aa!
Gördün mü?
Lan bu ne?
Lan bu nasıl?
Dur.
Gel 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 gel.
No, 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 no. Hı.
Helal.
Hmm. At hileyi.
Atıyorum buraya.
O tarafa at.
Buraya.
Aa. Tamam, çok iyi.
Uy.
Oynuyorum değil mi Naruto?
Ya şimdi bazen oynuyorsun bazen oynamıyorsun. Kafa atıyorum.
Adam mı o? Nereden biliyorsun adam oldu? Dur dur dur. Ya çalmasana.
Buggy buggy. Buggy vardı.
Bu açınca direkt. Aha adam var lan. Dur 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 dur.
Lan adam var diyorum ya.
Tamam.
Hile attım ben.
Attın mı? Tamam at.
Attım.
Nereye attıysan zaten Naruto.
İki ki oğlum arkalandın.
Dur. Arkadaş bu arada A F K. Aynen görüyor musun? Aa, gel gel gel. Abi hasar yedikleri hasara bak lan.
Lan buggy'nin... Oha!
Adamlar hasar, ikisi de hasar yedi, gördün. Mermi değiştirdim, ikisini de tek mermimizi aldım. İki tane M dört yapsam çok iyi olur. Naruto M dört var mı? A V M'yi ver. Ver A V M'yi. Ver ver uzatma ver.
Allah kahretsin ya.
Ha. Adam ol Naruto.
Oğlum keserim lan seni. Adam adam adam.
Ha sağ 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 sağ. Motorla gidiyorlar değil mi? Keşke silah çekebilsem ya. Dur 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 dur.
Oğlum çok kişi lan. Vur vur.
Dur bir yerde, dur bir yerde.
Gel gel gel. Helal. Vurdun onu.
Dur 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 hallediyorum. Göster göster göster.
Lan. Hile atıyorum.
At at at.
Aa yanlış yere attım ya. Uy, o neydi lan?
Efsaneydi. Ee, Naruto her zamanki gibi yaptığım şey ya yani. Normal. Gidelim.
Oğlum kamera arkası da nasıl gözünü açtı ya.
Değil mi?
Ha bir de normal diyorsun ya.
Ee, yalana bak yalana. Gidelim gidelim hemen. Sağ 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 sağ. Aa, tepe tepe tepe. Tepeye git tepe tepe aynen tepe.
Bu tepe mi lan?
Burada da adam var, tepeye gitsen tepe. Tamam tepe sağ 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 sağ.
Tamam bağırma Allah aşkına.
Ha bak arka.
Arkada. Helal.
Tamam git. Eve de yer atmışlar ama git git direkt git direkt git.
Şu aşağıya bir tane hile. Bir dakika bu atmış olabilir.
Tamam işte git diyorum.
Bir bunda abim var dur.
Aa, de evlerde evlerde aynen.
Vur lan düz gidiyorum vur hadi.
Dur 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 dümdüz git dümdüz git.
Vur lan çatır çatır.
Zıplıyorlar zıplıyorlar dur dur dur. Zıplıyor. Oha kaç kişiler lan bunlar?
Onu niye vuruyorsun lan mısın?
Dur konuşuyorum ben.
Sasuke abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun Sasuke abi?
Kardeşim seni seni var ya yerim kanka, yerim seni.
Nasılsınız?
O,
Abi var ya yarım saattir senin için pusuyoruz, yemin ederim bak sana.
kanka seni çok seviyoruz.
Aynen abi.
Haberin olsun.
Helal sana.
Abi seviliyorsun, kralsın.
Siz de seviliyorsunuz.
Kanka bizi eklesene mi be Sasuke'm be?
Deriz sıkıntı değil. Ekleme ekleme
Vallahi mı?
Kanka.
yapmıyoruz da yani.
Sasuke abi.
Sıkıntı değil.
Kanka ekleme yapmıyorsun. Ekle bizi be kardeşim.
Bak bizim ismimiz kolay, kolay yazılıyor Sasuke abi.
Biz de boşuna izleyip like atmıyoruz be kardeşim.
De Allah rızası.
Seni izliyoruz, like atıyoruz be kardeşim.
Tamam tamam olur sıkıntı değil.
Abini de çağır, abin
Adamsın lan.
Bak abim abim
de gelsin. Abini de seviyorum. Gel gel.
Aa bak bak.
sesi açarsa şey olur video kaydında
Aynen aynen.
Videoda mısınız şu an?
Aynen aynen. Öldürelim siz gidelim
Ha tamam.
Adam geldi.
biz silah alalım.
Kanka vur bizi, kill
Lan bu kim?
Kanka.
olsun sana.
Dur dur dur.
Bot bot.
Geber lan bu.
Gel. Vuruyorum size.
Abi bir fotoğraf
Kanka ek-
Dur vurma
çekelim dur dur.
ekle ama kanka.
dur.
Bak hainlik yapma bak.
Dur.
Yo yo eklerim.
Lan dur bir dur.
Ne?
Tamam abi bekliyoruz. Seviliyorsun Allah'a emanet.
Tamam.
Benim var ya ben.
İstek atın bana tamam mı? İstek atın hepiniz istek atın.
Evlat gibi.
Tamam abi.
İkiniz de atın.
İstek atıyoruz sana.
Hadi Allah'a emanet abi, kolay gelsin.
Adam, adamsın adam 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 adam.
Emanet. Allah'ım.
Tamam. Siz adamsınız. Go Naruto. Kastı. Kastı kastı kastı. Aa, sağda sağda sağdalar. Uy yedi.
Lan Sasuke salla.
Dur dur hayır hayır Naruto yemişti benden, bekle. Dur dur bırak Naruto Naruto. Bak videodayım, bırak. Lan bu ne? Hileye yapıştır hileyi.
Yaptım.
Bekle. Naruto bu tehlikeli, haberin olsun, acıma buna. Lan aşağı. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl vurdum lan A V M ile?
Yürü git lan, ben gidiyorum.
E, dur, dur. Her zamanki gibi arkadaşlar. Her, her videoda öyle yapıyorum zaten. İzlersiniz anlarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir videoydu. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu ne lan? Oha! Lan! Ne oluyor lan motora? Düzelttik düzelttik çarpınıyordu motor. Arkadaşlar güzel bir videoydu. Ee, bu A V M vuruş falan yani fena fena. Ee, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Naruto'nun kanalına abone olabilirsiniz. Abone.
Arkadaşlar abone olun bana da.
<laughs> ee, e, videoda ne diyorum lan ben?
Oğlum sen Allah aşkına çık çık çık, ben çıkışı ben yapayım, çık.
Dur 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 dur. Dur dur şimdi yapma. Arkadaşlar bu arada bu kadar puan aldık. Bekle çıkışı yapıyorum, sakin. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik.
E mal başında değiliz, sonundayız, ne diyeceğim başka?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, umarım beğenirsiniz. Naruto'nun kanalına abone olabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.